Şu ana kadar öğrendiğimiz bütün CSS özelliklerini bir araya getirip bir web sayfası yapmaya çalıştığımızda yapamayacağız. Neden? Çünkü web sayfası yapmak için ihtiyacımız olan şey eksik. Ne bu? Sayfa düzenini oluşturabileceğimiz bir CSS özelliği lazım bize. CSS bize bu konuda iki tane güzel modül vermiş. Birisi Flex modülü, birisi Grid modülü. Her ikisi de sayfa düzenini oluşturmakta kullanılıyor. Sayfa düzenini oluşturmakta daha çok grid tercih edilse de yani birçok kişi tarafından Flex de tercih edilebiliyor. Dolayısıyla bu videoda ne yapacağız? Flex modülünü işleyeceğiz. Bugüne kadar hep CSS özelliği diye bahsediyorduk. Bu sefer bir CSS modülünden bahsediyoruz. Çünkü Flex adı altında göreceğimiz birden fazla özellik olacak ve bu özelliklerin bazıları kapsayıcı etikete, bazıları da içindeki etiketlere etki eden özellikler olacak. O yüzden hadi gelin artık bir web sayfası yapmak için olan ihtiyacımız olan özelliklerden bir tanesi olan Flex'i görmeye başlayalım. Bunun için benim normalde bir makale yazmıştım Flex ile ilgili ve o makalede şöyle açayım. Bazı görseller hazırlamıştım kendim için. Bunun üzerinden anlatmaya başlayacağım. Şimdi ilk olarak Flex'i nasıl kullanıyoruz arkadaşlar? Flex'i kapsayıcı etikete display flex ya da display inline flex vererek kullanıyoruz. Ve eğer bir etikete flex vermişsek onun içerisindeki elemanlarımız varsayılan olarak yan yana geliyorlar. Şimdi 101. dersimizde, 102. dersimizdeyiz belki de. Arada bir ders kaynamış gerçi, 101 diyelim biz yine ona. Ve bu 100 derstir, yani 100 küsür derstir CSS öğreniyoruz. Fakat elemanların yan yana nasıl geleceği konusunda hiçbir fikrimiz yok. Peki flex ve grid olmadan önce eskiden, <laughs> eski çağlarda insanlar bu iki elemanı nasıl yan yana getiriyorlardı? Ben size göstereyim hemen. İlk olarak öyle başlayalım. Şimdi box diye bir tane diviniz var. Bir de box 2 diye diviniz olsun, tamam mı? Geldim. Box'ı ve box 2'nin genişliklerini 100'er piksel olarak ayarladım. Arka planlarını kırmızı mı yapayım? Hadi kırmızı yapayım. Ve sonuç olarak iki tane elemanım duruyor burada. Bak şimdi ben bunu şöyle, hatta burada yapalım, tamam. Şöyle baktığımızda birinci elemanım, ikinci elemanım. Şimdi bu iki elemanı yan yana getirmek istediğim zaman ne yapacağım? Buraya geliyorum. Float left diyorum. Ve bunlar otomatik olarak yan yana geliyor. Ama burada nasıl bir problem başlıyor arkadaşlar? Burada şöyle bir problem başlıyor. Test diye yazalım. Bak bu buraya geldi. Ne alaka diyorsun değil mi? Niye buradan başladı? Sanki bunlar hiç yokmuş gibi bunları es geçerek ilk satırdan başlamaya çalıştı. Ama bunların genişliği de varmış gibi davranarak onlardan sonra bunu yazdırmaya çalıştı. Fakat baktığımızda buradan başladığını görebiliyoruz. Yani bu ne demek oluyor arkadaşlar? Bu bizim pek de işimizi görmüyor. Normalde ne kullanırız? Atıyorum clear both, both muydu lan? Clear both. Değil mi? O zaman da ne oldu? Bak böyle oldu.
O zaman şöyle yapsak, box 2'ye verelim. Ben bunu o kadar uzun zamandır kullanmıyorum ki arkadaşlar. Bir şekilde clear veriyorsunuz. Yani şöyle de yapabilirsiniz atıyorum. Aa, diyelim ki clear dediniz buraya. Sonra burada clear, clear iki yönden de clear etsin dediğiniz zaman bak burada artık buradaki o float işlemini temizlemiş oldum ve buradaki başlayacağım elemana da diyorum ki bak ben burayı temizledim kardeşim, sen gel buradan başla. Çünkü burada benim elemanlarım var. Bunlar yan yana geldi. Yani buna örnek olarak şu da olabilirdi. Mesela box div'imin içerisinde bir tane resmim olduğunu varsayalım. Paragrafım var. Bu iki elemanı yan yana yine floatlarla getirebilirdim. Ama dediğim gibi bu gerçekten artık çağ dışı kalmış bir özellik. Dolayısıyla ben artık bunu kullanmıyorum. Yani ben değil yani hani frontend, modern frontend yazan kimse float diye bir şey kullanmıyor arkadaşlar. İhtiyacımız da yok zaten. Şimdi ne yapacağız? Dedik ki eğer bir kapsayıcıya flex verirsek, display flex ya da inline flex, orada içindeki elemanlarımız yan yana gelir. Mesela şöyle, kapsayıcım ne? Mesela bu benim kapsayıcım olsun, tamam mı? Div. İçerisinde span da olabilir. İçinde paragraf da olabilir. Ne bileyim içerisinde başlık da olabilir. İçerisinde başka ne olabilir? Buton da olabilir. Tamam, bunlar normal şartlarda span benim inline bir elemanım. Paragraf blok seviyesinde bir elemanım. H5 blok seviyesinde ve butonum da yine inline bir eleman. Normal şartlarda benim bunları yan yana getirme olasılığım ne? Eğer yine şeyi düşünecek olursak mesela buraya bir class verelim artık. Kapsayıcı ama Türkçe kullanmıyoruz. Ya kullanabilirsiniz ama gerek yok. Yani daha global kullanmak daha mantıklı. Buraya container diyebilirsiniz arkadaşlar. Bu container'ımın içerisindeki bütün elemanlarımı seçip float left dersem ne olur? Bunların hepsi yan yana gelir. Ama affedersiniz <laughs> bir tarafları dağılmış bir şekilde. Şimdi bunların tabi sebepleri var. Neden? Bir önceki dersimizde CSS'te sıfırlama, normalleştirme görmüştük değil mi? Dolayısıyla bakın paragrafın ve H5 etiketimin varsayılan bazı özellikleri var. O zaman gelin önce basit bir sıfırlama yapalım. Padding ve marginlerini sıfırlamak istediğimi söyleyelim. Şimdi ne oldu? Bak bir tanesinin buna ne olmuş lan bu arada? Niye bunlarda hala şey var? Sanki margin var gibi. Ha, şu an yok değil mi? Şu an olmaması lazım. Tamam. Ama baktığınızda gerçi yine var herhalde ya. Margin bottom dedik. Bak bunun yüksekliği 29.33'müş. Bununkisi 53.3 diyor. Bununkisi, ha gerçi pardon lan, genişliğe bakıyormuşum ben. <laughs> Ulan var ya. Bunun yüksekliği 18'miş. Bunun da 18'miş. Ama bunun 15'miş. Bunun da 19'muş mesela. Şimdi ne oldu? Dikey olarak ben bunları bak hizalamam imkansız şu an. Doğru mu? Ne yapacağım ben? Bunlara mesela vertical align middle diyebilir miyiz? Bakalım.
Yok. Gördüğünüz gibi diyemiyoruz. Şimdi eski yöntemleri ben artık bir kenara bırakıyorum. Çünkü ben de unutmuşum arkadaşlar. Mesela vertical align'ı anlattım mı ben size? Belki tablolarda kullanıyoruz hala. O yüzden anlatmadıysam onlara da değinebilirim ama float, clear, bunlar bizim için artık geride kaldı. Eskiden clear fix diye bir şey vardı ya. CSS clear fix diye aratın, görün ne olduğunu. Şimdi container'ıma normal şartlarda bu display block ya. Ben bunu flex verdiğim anda bak ne oldu? Elemanlarım benim yan yana geldi. Ama burada Chrome'un bize sunmuş olduğu güzellik var. Bak burada flex'e tıkladığım zaman ben burada neyi görüyorum? Hangi elemanım nerede? Flex'im hangi durumda? Bunu görebiliyorum. İsterseniz bunu açıp kapatabilirsiniz. Bize Flex ile ilgili daha bir sürü özellik sunacak tabii ki ama şimdi ilk iş şunu anlamamız lazım. Demek ki neymiş? Eğer ben bir kapsayıcıya display flex ya da display inline flex dersem onun içindeki elemanlarım varsayılan olarak yan yana geliyor. Ama şöyle düşünün. Burada divim var. Tamam mı? Burada da tekrardan paragrafım var. Şimdi ne oldu burada? Span yan yana geldi. Paragraf yan yana geldi. Div yan yana geldi. Buton yan yana geldi. Ama bu divin içerisindekiler yan yana gelmedi. Çünkü sadece bu kapsayıcının ilk seviyesindekiler yan yana geliyor. Dolayısıyla siz bunların içindeki elemanları da yan yana getirmek istediğinizde o zaman gelip diyorsunuz ki konteynerin içerisindeki ilk divimi seç, ona da display flex ver. Bunlar da yan yana gelsin. Bak bu sefer burası ayrı bir flex, burası ayrı bir flex oldu. Yani iç içe istediğiniz kadar flex kullanabilirsiniz. Bir elemanı yan yana getirmek istiyorsanız ve o elemanı yan yana getirdikten sonra işte yatay ve dikey olarak hizalamak istiyorsanız veya elemanı yan yana değil de yine alt alta getirip yatay ve dikey olarak hizalamak istiyorsanız ya da flex ya da atıyorum bir kapsayıcının içerisindeki her bir item'ınıza, her bir ilk seviyedeki etiketlerinize bazı özellikler eklemek istiyorsanız sizin kullanacağınız şey flex modül arkadaşlar. Şimdi bunları yan yana getirdik. Gelin daha şu örneğimizi şey yapmayalım şimdilik. Sadece H5 başlık olsun şurası. Bunlar yan yana geldi, eyvallah. Ama yine hani yükseklikleri yine birbirlerinden farklı mı? Bakıyoruz. Bakın enteresan bir şekilde hepsi yükseklik olarak 19 piksel olmuş arkadaşlar. Enteresan. Peki gelin konteynerımıza, şurada şunu silelim. Konteynerımıza bir yükseklik verelim. 100 piksel şeklinde, tamam mı? Şimdi span'ımın yüksekliği 100 piksele çıktı. Paragrafım 200 piksele çıktı. H5'im 200 piksele çıktı. Butonum 2 100 piksele çıktı. Şimdi bu neden böyle oluyor? Bu böyle mi olmak zorunda? Hayır, ama Flex'in varsayılan davranışı bu. Stretch etmek. Yani kapsayıcının yüksekliği ne kadarsa ya da genişliği ne kadarsa atıyorum. Gerçi burada şu an şey olmadığı için genişliği uzatmıyor ama Flex yönünden dolayı şu an ama kapsayıcımızın şu an yüksekliği ne kadarsa içerisindeki öğelerimin de yüksekliğini buna oranlıyor. Hep mesela eskiden şöyle bir şey olurdu. İşte iki tane divim var. İkisinin yüksekliğini nasıl oranlayacağım? Aha böyle oranlayacağım işte, bu kadar basit. Neden? Şundan dolayı buna 100 piksel değil de ben mesela buradaki konteynerin içerisindeki paragrafıma 300 piksel deseydim içindeki diğer bütün elemanlarda yine 300 piksel olacaktı. Çünkü paragrafın kendisi 300 piksel olunca konteynerımın kendisi 300 piksele çıkıyor. Dolayısıyla bu stretch işlemi gördüğü için içindeki bütün elemanlarım da ona uygun şekilde uzuyor. Yani biz bunu eskiden çok arardık. <laughs> O yüzden şimdi böyle bir nimet olunca inanılmaz mutlu oluyorum ya. Şimdi gelin biz bunu 100 piksele çekelim tekrardan. Ve background red diyelim. Şu an 100 piksel olduğundan eminiz. O zaman ilk özelliğimizi gördük. Bir kapsayıcıya flex vererek o kapsayıcıyı bir flex yapısı haline getiriyoruz ve artık o saatten sonra içindeki elemanlarımız yan yana geliyor. Görselimiz de bunu anlatıyor arkadaşlar. Inline flex dediğimiz şey ne? Display dersinde blok ve inline bloku gördük. Farkları neyse burada da aynı. Biri satır içi seviyeden bir flex yapısı oluşturuyor. Birisi de daha farklı. Yani mesela inline flex'e de bir örnek vermek gerekirse diyelim ki paragrafın içerisinde ya da paragraf içerisinde demeyelim de divimizin içerisinde bir tane daha divimiz olsun. Sonra H5 başlık, sonra paragraf ve yazı devam eder diyelim. Tamam mı? Şöyle. Şimdi buradaki elemanıma ben container diyeyim. Ama bu sefer burada inline flex diyorum. Ve height'imi kaldırıyorum, bakıyorum. Bak ne oldu? Hem buradaki divim inline'e çektim. Bundan sonraki yazım devam edebiliyor. Hem de içindeki elemanlarımı hala flex özelliklerini kullanabiliyorum. Çok süper değil mi ya? Satır içinde ne kadar esnek olabildiğinize bakın. Flex zaten esneklik demek. Inline'da bu böyle bir örnek verebiliriz. Şimdilik normal flex'imize geri dönüyorum arkadaşlar. Flex dediğim gibi varsayılan olarak yan yana getiriyor ama flex'in yönünü ayarlamak istersek flex direction diye bir özelliğimiz var. Şimdi bunu biraz daha anlamlı yapalım. İçerisine box'lar koyalım. 1, 2, hatta böyle oluşturmayalım ya. Nasıl oluşturabiliyorduk? Box 10 tane desem çarpı 10, ondan sonracıma içeriği de böyle desem Şöyle mi demem lazım? <laughs> Ne oldu lan öyle? Şöyle mi yapmam lazım? Heh. 10 tane, hatta gelin 15 tane oluşturalım. Böyle class'ı box olan, içerisinde 1'den 15'e kadar yazdığımız elemanlarımız var. Şimdi box'larımızın da genişliği 50 piksel olsun, yüksekliği 50 piksel olsun, tamam mı? Arka plan renkleri de EEE olsun arkadaşlar. Şunu kapatıyorum artık. Burada 1'den 15'e kadar 50 piksel boyutunda box'ım var. Bunlar varsayılan olarak yan yana geldiler. Eğer ben burada flex yönü olarak column deseydim alt alta geleceklerdi arkadaşlar. Ve bunun yüksekliği 50 piksel olmasına rağmen bu arkadaşımız neden peki sizce şey yapmadı? Bana bunu bir anlatın bakalım. Adını getirin. Neden 50 piksele uzatmadı? Çünkü flex kullandığınızda içerisindeki elemanların genişlikleri ve yükseklikleri esneyip daralabiliyorlar. Zaten flex'in olayı da biraz bu. Ama buradaki problemimiz şu. HTML ve body'mizin yüksekliği %100 değil. HTML ve body'mizin yüksekliğini %100 yaparsak daha doğru bir sonuç görüyor olacağız diye düşünüyordum ama <laughs> yalanmış. Ha tabi burada konteynerimizin da belli bir yüksekliğe ihtiyacı var. Biz burada konteynerimizi 100 piksel yaptık ya. Daha bunun HTML body ile bir alakası yokmuş arkadaşlar. Benim uydurmam olmuş biraz o. Sonuç olarak konteynerımın eğer yönünü belirlemek istersen bir flex şeyimin flex direction'ı kullanabiliyorum. Varsayılan olarak bu row, satır olarak yan yana getiriyor. Ama column dersem de bu alt alta getiriyor. Alt alta getiriyor. Bakalım sıkıştırıyor mu? Bak, alt alta getirdiğinde niye sıkıştırmıyor lan bu? Enteresan. Şöyle yapsam ama height %100 desem. Ha? <laughs> Yok mu öyle bir şey? Peki body'me, HTML ve body'me de %100 diyeyim bakayım bir. Hah. Ha. Bak şimdi işte esnemeye başladı. Neden? Şimdi az önce niye esnemiyordu? Onu da anlatayım size. Çünkü az önce ben buna %100 dediğimde HTML ve body'min herhangi bir sınırlayıcı yüksekliği olmadığı için bu %100 benim sıkıştırmama gerek yok diyor. Çünkü yer var diyor. Ama HTML ve body'min de yüksekliğini %100 yaptığımda şuradan şuraya kadar demek. Görünen alan %100 ya. Dolayısıyla konteynerim de %100 olunca artık sıkıştırmaya başlıyor burada. Sıkıştırabildiği yere kadar elbette. Bir yerden sonra bırakıyor. Tabii ki bunu engelleyebiliyoruz ama hani sıkıştırma özelliğini de böyle göstermek istedim. Zaten sağ tarafta da Şöyle. Eğer siz flex yönünü yazmazsanız yan yana geliyor ya. Bak burada zaten varsayılan olarak sıkıştırıyor gördüğünüz gibi. Öbüründe de örneğimizi vermiş olduk. Öyle şey gibi kalmadık yani. Flex Direction'da biraz daha farklı şeyler var. Bakın burada göreceksiniz. Row, bir de row reverse var. Bu da tersine işlem yapıyor arkadaşlar. Bak bu sefer buradan değil de buradan başladı. Ve benim birinci elemanım aslında şuradaki birinci elemanım sanki sonuncu elemanımmış gibi davranıyor. Çünkü reverse ettim, tersine çevirdim. Ama bu ne? Yatay olarak. Bir de bunun column diye bir özelliği vardı. Az önce gördük alt alta. Bunun bir de column reverse'ü var arkadaşlar. Bu da yine bu sefer de dikey olarak tersten başlatmamızı sağlayan bir şey. Şimdi bunu nerede nasıl kullanacağız? Örneklerini yaparak mutlaka görürüz. Flex wrap. Şimdi az önce ne dedik? Eğer sığmıyorsa flex varsayılan olarak sıkıştırmaya başlıyor. Ama şöyle bir şey yapsaydım ne olacaktı? Şöyle bunu yine alt alta gelsin. Tamam mı? Konteynerimin genişliği atıyorum. Kaç tane sığacak şekilde olsun? 5 tane sığacak şekilde olsun. Şimdi ben 5.'den sonra 6.sının ve kalanının işte yeni bir satıra geçmesini istiyorum. 10.'dan sonra da yeni bir satıra geçmesini istiyorum. O zaman ne yapıyor ama Flex bana? Hala bunu tek satırda sığdırmaya çalışıyor. Fakat benim istediğim görsellik bu değil. Doğru mu? Ne yapıyorum o zaman? Burada Flex Wrap'i kullanıyorum. Varsayılan olarak Flex No Wrap. Dolayısıyla sıkıştırabildiği yere kadar bunu sıkıştırmak istiyor. Ama Flex Wrap derseniz, Flex Wrap Wrap derseniz o zaman babacım şunu yap, yap diyoruz biz burada. Bu arada şu height %100'ü kaldıralım. 1, 2, 3, 4, 5 tane sığdı. Ondan sonra 6.yı aşağıya geçirdi. O işte atıyorum burada da 5 tane sığdı. Yani her satırda 5 tane sığmış oldu. Ben bunu 300 yapsam her satırda 6 tane sığacak. Bu önemli bir özellik. Bir de bunun wrap reverse'ü varmış arkadaşlar. Tahmin edebileceğiniz gibi bakın bu da ne yapıyor? Buradan başlattı. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 falan diye gidiyor. Aslında ben mesela wrap reverse'ü ne zaman kullandım? Hiçbir zaman kullanmadım. Ama kullanılabilir mi? Kesinlikle kullanılabilir arkadaşlar. O yüzden bunları kesinlikle bilmemiz gerekiyor. Belki şu an CSS'e yeni başlamış insanlar için şu an bu örnekler çok anlamlı gelmiyor olabilir ama birazdan hepsini gördükten sonra bir layout sayfa düzeni oluşturmaya başladığımızda her şey kafanızda oturacak.
Justify Content. Bu Justify Content arkadaşlar, yatay eksende bizim elemanlarımızı, içindeki elemanlarımızı ne yapmamızı sağlıyor? Hizalamamızı sağlıyor. Varsayılan olarak Justify Content'in flex start. Yani baştan başlasın. Bu ne demek? Ben buna bir genişlik vermeyeyim. Benim burada atıyorum 5 tane elemanım olsun. Şu an %100 olmasına rağmen buradan başladı. Ama ben ne yapabilirim? Mesela justify content flex end diyebilirim. Bu sefer gider sağ taraftan başlar. Ya da daha güzel bir özellik, center diyerek ortalayabilirim arkadaşlar. Elemanlarımı bakın başarılı bir şekilde ortaladı. Bir de ne yapabiliyormuşum? Bak, space between. Bu en güzeli. Benim en sevdiğim özelliklerden bir tanesi. Ne oluyor? En baştakini en sola dayadı. En sondakini en sağa dayadı. Geri kalanlarında aralarında aynı boşluk olacak şekilde ortaladı. Bu nereden aklımıza geliyor bizim? Şimdi YouTube'a bakıyorum. Bak, sol tarafta bir tane işte logo var. Ortada bir tane arama kutusu var. Sağ tarafta da başka işlemler var. Ben o zaman bunu aslında 3'e düşürdüğümde neyi fark ediyorum? Aa, buradaki yapıyı kuruyorum ben şu an. Yani ben atıyorum buradaki box'ım class'ımı sileyim. Bunun içerisine bir tane input koyayım. Placeholder ara diyeyim. Buradaki box'ımı da siliyorum aynı şekilde. Buraya da H6 ile YouTube yazdım. Yazamadım daha doğrusu. Burada iki tane buton koydum. Dedim ki giriş yap. Ondan sonracıma kayıt ol. Aa, bakıyorum harbiden de başarılı bir şekilde ne oldu? Bak, buradaki tabii en çirkin görüntüsüyle ne yapmış oldum ben? YouTube logom, arama kutum ve şu arkadaşım başarılı bir şekilde geldi. Eğer ben mesela input'uma style ne bileyim width 600 piksel yazmış olsam bak 600 piksel olarak kaldı. Ondan sonra gelip biz buraya height 40 piksel desek, daha doğrusu 100 piksel diyelim mesela. E ne oldu? Şu an 100 piksel tabii daha yatay olarak dikey olarak ortalamayı bilmiyoruz ama onu da şimdi birazdan göreceğiz. Space between'den sonra bir de space around'a bakalım arkadaşlar. Space around. Şimdi bunu daha iyi anlamak için ama şu özelliğimiz, şu örneğimizi şimdi kaldıralım. Container diyorum. Tekrardan box 1, 2, 3 diyeceğim ki görebilelim. Bak burada ne oluyor? Bununla bunun arası aynı. Bununla bunun arası aynı. Ama ilk ve sondaki elemanlarım bu iki şeyin yarısı kadar boşluk içeriyorlar arkadaşlar. Daha estetik bir şekilde yaymak isterseniz bunu kullanabilirsiniz. Bir de space evenly var. Space evenly.
Bu da tahmin edebileceğiniz gibi her birisinin arası aynı mesafede olacak şekilde bunları yatay olarak yaymamızı sağlıyor. Yatay olarak diyorum ama arkadaşlar, size bir gerçeği göstermek isterim. Buna height vermeyelim. Flex yönümüzü yataya çekiyorum, tamam mı? Bunlar artık alt alta gelsin. Pardon, yazamamışım. Alt alta gelsin. Şu wrap'i de kaldırıyorum şimdilik bir. Alt alta geldi, değil mi? Buna şimdi bir de yükseklik verelim. Mesela diyelim ki 600 piksel. Hatta şöyle red diyerek 600 piksel olduğunu anlayalım yüksekliğimizin. Şimdi az önce Justify Content'i yatay olarak kullanıyorduk ya. Şimdi Justify Content'i Space Between deyip bir bakalım nasıl kullanabiliyoruz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, hatta şöyle background siyah diyelim ki daha net görelim. Gördüğünüz gibi bu sefer de aynı şeyi eğer flex yönümüz yataysa bu onun için uygulayacağız. Yani flex yönüne bağlı olarak yatay ya da dikey olarak bu hizalama işlemlerinde kullanılıyor. Hepsi için geçerli bu. Space between yine en başta olsun, ortada olsun, en sonda olsun şeklinde ayarlayabilirdik. Tamam. Yani bu özelliklerimizin çoğu flex'in yönüne göre değişebiliyor. Haberiniz olsun. Yani ben hani mümkün olduğunca vurgulamaya çalışacağım yeri geldiğinde ama atlarsam falan diye şimdiden söylüyorum. Şimdi o zaman Justify Content'i de anladık. En çok kullandığımız özelliklerden bir tanesi. Align Items. Bu da arkadaşlar tahmin edebileceğiniz gibi bu sefer dikey olarak bu hizalama işlemlerini gerçekleştiriyor. Varsayılan olarak Align Item'ımız bizim stretch arkadaşlar. Şu, yok pardon, şey miydi ya? Dur bakayım bir. Align Content'imiz mi stretch'ti? Yo, bizim herhalde varsayılan olarak Align Items stretch değil mi? Sonuçta neden stretch diyorum? Şöyle buna bir yükseklik vermemiş olayım. Bak bunlar 100 piksele çıktı, gördünüz mü? Bu neden dolayı? Şöyle biraz büyüteyim şuradan kendimi de şey yaparak. Stretch yaptığımda bunun varsayılanı gözüküyor mu lan, ne oldu? Align Items'ın. Bence stretch arkadaşlar. <laughs> Çünkü niye? Bunu yazsam da yazmasam da bak ne oluyor? Kapsayıcım ne kadar yükseklikteyse gidiyor içindeki elemanlarımı da o kadar yüksekliğe çıkartıyor. Yani ben bunu 200 yaptığım zaman bunlar da 200'e çıktı. Ama ne yapabiliyorum? Align Items'a baktığım zaman ben diyorum ki bu elemanlarımın yüksekliği mesela 50 piksel diyelim şurada. Gerçi burada şimdi yükseklik verince de olmuyor ki arkadaş. Belli bir yüksekliği yoksa bunları stretch ediyormuş. O zaman şunu yapabilirim. Dersem ki ben align items flex start Bak ne oldu? Bu sefer yukarıdan başlattı. Her ne kadar bu elemanım da mesela şöyle CCC deyip bakalım. Burada bu sefer o stretch işlemini yapmadı. Ya da tam tersi şunu yapabilirdim. Flex end diyebilirdim arkadaşlar ve bu elemanlarım aşağıdan başlardı o yükseklik içerisinde. Veya ne diyebilirim? Tabii ki en çok kullanılanlardan bir tanesi center. Yani belli bir yüksekliğin içerisinde ortala demek istediğim. Peki gelin şuradaki özelliğimize bakalım tekrardan. Şu YouTube örneğimizi açalım. Bak şimdi ne güzel ortalanıyor. Mesela ben buna 70 piksel diyeyim ve artık başarılı bir şekilde, tabii şurada space between olsun. Biri sağda biri solda. Hatta buna bir de padding 0'a 20 piksel verelim. Al sana YouTube'un o üst barını nasıl yapacağımızla ilgili çok basit bir örnek. Burada baseline'ı ben hiç kullanmıyorum ama işte hani o şey başlangıcını getiriyor. Ama açık konuşmak gerekirse hiç kullanmadım. Stretch de zaten varsayılan değerimiz arkadaşlar. Align Content ise eğer birden fazla satırda, ha bu arada şunu da gösterelim. Şunu kaldırıyorum tekrardan. Şuraya geldik. Burada biz ne yaptık? Dikey olarak ortaladık, değil mi? Peki flex yönümüzü değiştirdiğimizde ise olaylarımız biraz daha değişiyor. Neden değişiyor? Mesela diyelim ki bu 400 piksel olsun. 400 piksel yüksekliği. Genişliğimiz de 200 piksel olsun. Artık Justify Content Center ile o şeyde yatay olarak ortalayamıyorum. Artık Align Items Center diyerek bu sefer yatay olarak ortalayabiliyorum. Ya da Align Items Flex End diyerek mesela en sağ tarafa geçirmeyi sağlıyorum. Veya ne bileyim işte stretch diyerek de bunu yapamıyorum çünkü genişliğim burada var ama genişliğimi silsem stretch bu sefer işe yarıyor. O içerisindeki genişliğim neyse o kadar yapıyor elemanlarımı da. Veya işte dediğim gibi flex start dediğim zaman bu sefer de bu content'in içeriği kadar yapıyor bunu. Dolayısıyla dediğim gibi birçok özellik flex yönüne bağlı olarak ne oluyor arkadaşlar? Değişebiliyor. Align Content'i de ne zaman kullanıyoruz? Eğer birden fazla satırda böyle bizim şeyimiz varsa, yönetmemiz gereken itemlarımız varsa işte o zaman bu şekilde kullanıyoruz. Çünkü mesela atıyorum 1, 2, 3 tane elemanınız varsa bunu yönetmek kolay. Birden fazla satırda değil çünkü o. Bunu mesela atıyorum neyle yaparsınız normal şartlarda? Justify Content ile yaparsınız, değil mi? Yani Flex Direction dersiniz. Yani bunun hemen şöyle örneğini gösterelim. Flex Direction dediğim zaman zaten bak birer tane olduğu zaman okey her satırda. Ama her satırda birden fazla olduğu zaman bunu nasıl manage edeceğiz? Nasıl yöneteceğiz? Yine 50'ye 50 yapıyorum arkadaşlar. Ama bu sefer burayı da 400'e 400 olarak ayarlıyorum. Herhangi bir padding vermeyeceğim. Şimdilik şunları da şöyle kaldırdım. Hepsi yan yana gelsin diyorum. Tamam mı? Şöyle.
Tamam. Şimdi ne yapmam lazım? Flex wrap wrap diyeceğim. Taşanları bir kere alt satıra indirsin. Şimdi bak ne oldu? Varsayılan olarak nasıl başladı bana? Hemen bakıyorum. Bunun varsayılan şeyi ne lan bunun varsayılanı? Bunun bir varsayılanı yokmuş <laughs> arkadaşlar. Ama normal şartlarda yüksekliğim 400 olduğu için gitti şey yapmaya çalıştı. Stretch etmeye çalıştı bak. Normalde ben yüksekliğimi koymayayım. Bu 400'e 400 şeklinde onu yine stretch ne yapacak? Stretch edecek işte. Ama yani şuradaki varsayılanımız yine align content stretch'miş arkadaşlar. Eğer align content stretch dersem hiçbir değişiklik olmadığını görebilirsiniz. Eğer bunu silersem tabii. Şimdi stretch okey, zaten bu bilindik bir şey. Ne yapabilirim? Bütün elemanlarımı yukarıdan başlatmak istersem yine flex start kullanabilirim. Böylece bütün elemanlarım yukarıdan başladı. Ya da flex end koyabilirim. Bütün elemanlarım aşağıdan başladı bu sefer de. Tabii şeyle birlikte de yapabilirsiniz bunu yani. Justify content ne bileyim işte flex end diyelim mesela. Bak bunlar bu sefer bu tarafa geçmiş oldu. Ya da justify content center diyerek de kendi içlerinde de bunları ortalayabiliriz. Ya da ne bileyim space between diyerek de bu şekilde birden fazlasını kombine edebiliriz arkadaşlar. Başka neyimiz varmış? Center diyebiliriz elbette. Her birisi ortalansın bu şekilde. Ve space between kullanabiliriz. Bu da justify content'te gördüğümüz. Aynı şekilde space around kullanabiliriz ve space evenly kullanabiliriz. Burada zaten şeyde Justify Content'te anlatmıştım size ne olduğunu. Şimdi buraya kadar olanlar kapsayıcılar için olan flex özellikleriydi arkadaşlar. Buradan sonra olanlarsa flex'in içerisindeki itemlara, elemanlara vereceğimiz şeyler. Ama şimdi bu kapsayıcıda öğrendiklerimizle gelin bir sayfa düzeni nasıl kuruluyor bunu örneklerle bir görelim bakalım.